bir Aralık itibariyle zorunlu kış lastiği uygulaması başladı. Bu kapsamda Kütahya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri şehrin farklı noktalarında halk otobüslerine ve ticari araçlara kış lastiği denetimlerini sürdürüyor.
Lütfen kış lastiklerini takın. Kış lastikleri artık zorunlu. Kazaları önlemek adına kış aylarında kış lastiklerini takmamız gerekiyor. Lütfen hem çevrenize hem de kendi sevdiklerinize bu durumda hatırlatın, olur mu?
Ticari araçlar için zorunlu kış lastiği uygulaması başladı. Uygulamanın ilk gününde Trafik Tescil Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri oluşturulan denetim noktalarında araçlarda kış lastiklerini denetledi. Araçlarda kış lastiğinin takılı olup olmadığı ve lastiklerin diş derinliği kontrol edilirken, denetimlerde kamyon, çekici ve otobüslerde kış lastiği diş derinliğinin dört milimetreden, kamyonet, minibüs ve otomobil türü araçlarda ise bir virgül altı milimetreden az olmaması şartı arandı.
Lastik kışlık M artı S.
Kış lastiği takarak kurala uyan sürücüler denetimlerden dolayı memnun kaldıklarını ve herkesin kış lastiği takması gerektiğini söyledi.
Memnunuz. Çok yani iyi, yerinde bir uygulama. Olması gereken de bu.
Güzel bir şey abi, kışa girerken e, kazalar oluyor, o kadar şey oluyor. Yani denetim olması güzel bir şey.
Gayet güzel. Yerinde bir karardır her zaman için. Takmayan çıkmasın.